Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine bir adenyum aşılama konusuyla karşınızdayım. Burada pembe çiçekler açan bir adenyumum var. Bu adenyumuma alt hizadan beyaz çiçek açan adenyumu aşılayacağım. Buradan uygun dalları alacağım ve buradan açacağım yaralara aşılama yaparak bu bitkinin hem pembe hem de beyaz çiçekler açmasını sağlayacağım arkadaşlar. Şimdi yakın plandan işleme başlıyorum. Önce beyaz çiçek açan bitkimizin uygun bir dalını keserek aşı kalemi oluşturacağız. Şu aldığım kalem bana yeterli olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu aldığım parçayı uygun aşı kalemi haline getirip bu bitkimizi aşılayacağım. İlk önce uçtaki yaprakları tamamen temizliyoruz. En uçtaki en küçük yaprağı bırakıyoruz ve bize yetecek kadar bir büyüklük belirleyip kesiyoruz. Sonra bundan uzun ince yara oluşturuyoruz. Ne kadar uzun olursa temas yüzeyi o kadar artar ve böylece aşımızın tutma ihtimali de artar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yara oluşturduk. Şimdi bitkimizin uygun bir yerine aynı şekilde yara açacağız. Bu bitkimizi de buradan en az bir tarafı kabuğa denk gelecek şekilde yerleştirirsek çok iyi sonuç alırız. Bakın gördüğünüz gibi burada kabuklar birbirine temas ediyor ve daha güzel sonuç alacağız. Ve aşı bandımızda sıkıca sarıyoruz. Sararken aşı noktasının kaymamasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu kadar sargılama yeter. Gördüğünüz gibi ana gövdenin hemen yanına bir aşı kalemi yerleştirmiş olduk. Aşımız tuttuğu zaman bitkimizin alt dallarından pembe çiçekler, bu aşı noktasından da beyaz çiçekler açacak ve daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi on beş gün önce yaptığım aşının durumunu göstermek istiyorum. Bakın aşımız burada. Tek bir yaprak bırakmıştım ve ardından iki yaprak daha çıkardı. Böylece aşımızın tuttuğunu anlayabiliriz.
Evet, sargımızı çözüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşımız bu yönüyle çok güzel kaynaşmış. Diğer yönüne bakıyorum. Diğer yönde çok güzel kaynaşmış. Ve aşımız tuttu arkadaşlar. Bu da aynı şekilde üst tarafı pembe çiçekler açan ve alt tarafından beyaz çiçekler açan bir dal olarak tasarladım. İnşallah güzel güzel çiçekler açar. Yine on beş gün önce yaptığım ikinci aşı var burada. Hemen onun durumunu kontrol etmek istiyorum. Aynı şekilde bunda da tek yaprak bırakmıştım. Buna iki taraflı bir aşı çalışması yaptım. Yani bitkimizin ana gövdesinin iki yanına yara açtım ve bu yaraya iki tane aşı yaptım. Tutarsa karşılıklı farklı renkte çiçekler açacak. Evet arkadaşlar, yakından bakıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki nokta kaynaşmış. Arka taraf çok daha güzel kaynaşmış. Diğer aşımıza bakalım. Diğer aşımızda da her iki yön çok güzel kaynaşmış. Ve aşımızın ikisi de başarılı sonuç verdi arkadaşlar. Burada farklı bir çalışmam daha var. Göstermek istiyorum. Bakın burada elle tozlaştırma sonucu tohum kapsülü oluşturmayı başardım. İnşallah bunlardan da olgun tohum elde edebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım bütün aşılar çok güzel sonuç verdi. Hepsi tuttu. Daha sonra yaptığım aşılar var arkadaşlar. Deneme şeklinde. Bakın o yaptığım aşılar burada, burada, yine burada. Buna benzer ucuca aşılama yöntemini daha önce paylaşmıştım. Adenyum bitkilerinde uç uca aşılama nasıl yapılır izlemek isterseniz hemen sağ üst köşedeki linki tıklayabilirsiniz. Bu aşılama yöntemleriyle adenyum bitkisinin bir tanesinden çeşit çeşit renkte çiçek açtırabilirsiniz ve adenyum bitkinizin görselliğine daha da güzellik katabilirsiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.